Gebelikte tetanoz aşısı Sağlık Bakanlığı'nın ve Dünya Sağlık Örgütü'nün aşılama e, protokolleri içerisinde vardır. Burada aslında bizim yapmaya çalıştığımız e, annede antikor oluşturup bunların bebeğe geçip doğumdan sonra bebeği korumasını amaçlamaktayız. Tetanoz aşısının T D A P dediğimiz boğmacayı içeren bir türü de vardır ve yapılması gereken aslında budur. Tetanoz, difteri, boğmaca şeklinde üçlü bir aşıdır. yirmi yedi otuz altı haftalar arasında ki yirmi yedi haftaya doğru yapılırsa annede oluşacak antikorlar doğumdan önce bebeğe geçecektir ve doğumdan sonraki ilk birkaç aylık dönemde bebeği dışarıdan gelecek olan boğmaca ve tetanoza karşı koruyabilecektir. Tetanoz özellikle sağlık kurumu dışında yapılan doğumlar için önem kazanmaktadır. Ev doğumlarında veya sağlık kurumu dışındaki doğumlarda göbek kesilmesi esnasında veya göbek hijyeninin iyi sağlanmadığı durumlarda bebekte yeni doğan tetanozuna yol açabilir. Kısaca tetanoz aşısı yapılmalıdır.